Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra video çekmeye başlıyorum. Biliyorsunuz kanala hiç video atmıyorum bayağıdan beri. Ee, bugün sizlerle birlikte R N C Bot'un altyapısını buldum arkadaşlar. Bot, bot, bugün bot yazacağız sadece. Sadece bot arkadaşlar. Sadece bot yazacağız. Ee, öncelikle hemen bir şu an sadece şey gözüküyor arkadaşlar. Şu an sadece siz Visual Studio Code'u görüyorsunuz. Hemen bunu ben kapatıyorum. Ekran yakalamayı tamamen açıyorum. Bir saniye. Ekran, yakala, ekran yakalamam gelmedi. Bir saniye. Heh, geldi şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan şimdi yapacağımız botun, yapacağımız botun hemen altyapısını şey yapıyoruz. Ee, nasıl diyeyim size? Tokenini alacağız. Öncelikle şöyle bir hemen Google Google'ımıza girelim. Bir saniye arkadaşlar. Burada şimdi disk buradan hemen şuradan kapatıyorum şimdi bir saniye. Bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bilgisayar kasıyor, kusura bakmayın. Ee, buradan ilkten Discord Developer Portal'a giriyoruz. Girdik değil mi şimdi? Açıyoruz buradan Discord Developer Portal'ımızı. Bir saniye. Ben bunu pencere yakalamadan bir saniye. Ben de işte pencere yakalamayla göstersem daha mantıklı olur. Ha. Şimdi arkadaşlar buradan buna girdik mi? Şimdi Discord Developer Portal'a girdik. Öncelikle eğer giriş yapılmamışsa Discord Developer hemen hesabınıza girin. Girdikten sonra, giriş yaptıktan sonra devamını izleyin şimdi. Giriş yaptık. Benim hesabım burada gördüğünüz gibi RossBey burada açık. Gördüğünüz gibi benim şu anda iki tane botum var. Bir Supervisor, bir de Reflex. Şimdi ben Reflex botunu R N C bot'a şey yapacağım arkadaşlar. R N C botun üstüne kuracağım. Ee, R N C botun üstüne kuracağız. Şimdi R N C bot. Bu, bu R N C bot altyapısının üstüne kuracağız bunu. Ee, buradan bota giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi botun botunuzun burada her şeyini. Burada siz, size sıfırdan bot yapmayı öğrettim öncelikle. Şimdi bot mu yapmak istiyorsunuz? Botunuz yok. Bu botları görmeyin şimdi. Buradan ne ap-, aplikasyona giriyorsunuz. Buradan odası, e, ismini yapıyorsunuz. E, R S bot deneme yapıyorsunuz. Mesela ismini deneme yapın. Mesela yaptığınız gibi. Yaptınız mı? Burada bot direkt kendisi oluşuyor. Oluşmazsa eğer kendiniz kurun. Mesela botu eğer kurduğunuz botu bot çalışmıyor mu? Bu, bu üçlüyü her zaman açık tutun arkadaşlar. Bir de buradan administratörü, yani yöneticiyi seçtikten sonra tamam. Bitti. Bunları ayarladınız ya. Buradan reset token deyip reset token diyorsunuz. Yes load edit diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada size token veriyor. Bakın bu tokeni video, video çektikten sonra sıfırlayacağım. Başka token alacağım. Merak etmeyin. Bu token aldık ya şimdi. Şimdi bot al, bot altyapı buldunuz. Altyapı yapacaksınız. Burada token bakın. Bu, bu yeri boşaltıyorsunuz. C T R L V diyorsunuz.
Şu an yerleşmesi lazım ama neden olmadı ben anlamadım. Herhalde kopyalamadım, bir saniye. Şimdi böyle heh, şunu azıcık geri çekiyorum, bir saniye, çok boş kattı. Şimdi prefix. Prefix dediğimiz olay komut. Komutun yani nasıl, hangi komutla çalışmak istiyorsunuz? R ünlem yapıyorum ben. Bot davet. Botu davet etmek için bot davet komutu gerekiyor. Mesela size ben onu başka bir botla göstereyim. Mesela benim arkadaşım var benim, e, Arda diye. Arda Vonga. Onun botu, onun botundan bir örnek vermek istiyorum. O da bot yazılım yapıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Burada sunucuya ekle diyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Buradan sunucu sunucunu seçip ekleyebiliyorsunuz. Aynısını burada da yapacağız şimdi bakın. Şimdi onun bu botun e, per, per, nasıl mesela? Buradan permisyondan bir link alacağız onun için. Hemen giriyoruz buradan. Gördüğünüz gibi permisyondan bir link alacağız. Bir dakika, gösteremedim size. Ee, hemen ekranımızı değiştiriyorum. Hop geldim. Heh. Şimdi arkadaşlar burada kaç dakika olmuş? dört dakika. Şimdi buradan permisyon diye bir şey var. Discord'un e, bot davet etme şeyi, şey, Discord'a ait bir yer. Discord A P I sisteminin şey olduğu yer. Burada bunu mesela bakın. İlkten bunları kapatıyoruz bir dakika. Buradan aldığımız o işlemci I D'yi alıp buraya koyduk ya. Bunu, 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 bunu aldık değil mi şimdi? Hemen şu linki şimdi ben kopyalıyorum. Bağlantı kopyala. Bu botun davet linki bu. Yapıştırdık. Yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Tamam. O zaman bu, bir de bu arada Visual Studio Code'da auto save, yani otomatik kaydetme var. Bunu açarsanız bot bir daha C T R L S, C T R L S, C T R L C falan yapmanız gerek kalmıyor. Destek sunucusu. Destek sunucusunu nasıl halledeceğiz? Onu bir söyleyeyim şimdi size. Onu halletmeniz için şunu yapmanız gerekiyor. Discord sunucusu aç, aç, Discord sunucularının nasıl diyeyim size, şablonları oluyor böyle, destek sunucusu şablonu. Onları da nereden bulursa bulabilirsiniz diye size göstermem. İsterseniz şu an ekrana gösteriyor değil mi? Hemen göstereyim size arkadaşlar, bir dakika. Buradan buraya girdik, Google'a giriyoruz. Girdik ya. Şimdi e, bot destek sunucusu şablonu. Bak bir sürü şablon var burada. İstediğiniz şablonu alıp şablonunuzu oluşturduktan sonra şunu yapıyorsunuz. Bekleyin, hemen göstereceğim. Bot list farklı bir sunucu arkadaşlar. Botlarınızı şey yapmanız için. Ha, buraya şi-, giriş yapmak lazımmış. Hemen giriş yapıp geliyorum bir saniye. Ee, isterseniz Discord'da girebilirsiniz. İsterseniz, isterseniz başka uygulamalarla girebiliyorsunuz. Giriş yapabiliyorsunuz yani.
Ben burada Discord'la giriş yapıyorum. Şu an gösteremem bilgilerimi falan, ondan sıkıntı. Şu an Discord'la giriş yapıyorum. Discord'la giriş yaptıktan sonra o şablona erişebileceğim. Siz de Discord hesabınızı buraya bağlayın. Merak etmeyin. Virüslü bir site değil yani, bir sürü kişinin kullandığı, yani ben bile buradan şablon alıyorum. Bazen komutları yüklüyorum buradan. Ondan dolayı sizler de buradan alabilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler olduysa like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Böyle abo-, e, çok güzel yollarda ilerliyoruz. İnşallah sizlerle birlikte bin aboneye kadar çıkacağız inşallah. Hemen bir F beş atacağım sayfaya. Bir saniye gelmiş. Neden olmadı? Böyle mi? Ne demek hesap mevcut değil ya. Bir saniye arkadaşlar. Şu an hesapta, hesapta problem çıktı nedense. Tamam doğru. Yetkilendir işte. Allah Allah. Neyse burada olmuyormuş. Başka bir sunucudan bakacağız o zaman. Şablon özel. Bak hemen ekranı açıyorum. Şurada add template Discord bot diyor. Bot list diyor. Bu iş bot list sunucular da olur. Template bir dakika. Bir saniye. Ee, bu template botu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin sunucunuza geliyor ve bot sıfırdan sunucu sizin için kuruyor içeride Discord içinde. Onun dolayı bunu da kullanabilirsiniz ama ben size bunu tavsiye etmem çünkü bir saat bunun kurması, roller ayarlamak var. Bunun rolleri iyice iğrenç roller atıyor. Ondan dolayı o zaman biz Discord Discord template sunucusundan biz Discord biz bot list sunucusu şablonu alalım biz. Ee, botunuzun destek sunucusu burası olacak arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Botunuzun destek sunucusu bu. Bot list sunucusu. Bakın. Bir dakika. Ee, mesela kurallar, duyuru, şikayet öneri, sohbet, bot komut falan. Burada bu, bu bir bot list sunucusu. Sertifika falan falan filan. Loglar falan var burada. Sesli sohbet, A F K. Gördüğünüz gibi rollerimiz ne? Kurucu, admin, Arjantin. Ne, ne bilmiyorum. Bir de Türkçe çevirdiğim için oldu bu. Evet, İngilizce yapayım geri. Neymiş o? Yetkiliymiş. Yetkili, bot, bayan üye, erkek üye, onaylanmış sertifika geliştirici, onaylı sertifikalı geliştirici, geliştirici derken bot yazılımcıları. Onaylanmış botlar var. Bir de sertifikalı var botlar. Web yetkili, web animatör. Tüm rolleri göster dedik. Bu kadar rollerimiz var. Üye, şu an erkek üye, bayan üye falan böyle. Mesela biz bu şablonu aldık değil mi? Alacağız. Ama bunu kullanmamız için de ne gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Söyleyeyim size ben. Kullan dediğinizde New Server diyoruz. Şimdi bakın New Server Template. Bakın. Template botunu sunucuya atacağız. Atmazsak olmuyor çünkü. Ee, şu an kaç dakika olmuş videomuz?
Heh. Arkadaşlar bakın. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika, on dakika falan oluyor. Şimdi template bakın şu an. Template botunu buraya davet etmemiz gerekiyor. O bu botun bu sunucu şablonu kullanmamız için. Dediğim gibi böyle oluyor. Sunucuyu açtınız. Tamam. Sunucunun linkini pıt buraya yapıştırıyorsunuz. Web sitesi gerekmez ama zorunlu yazmıyor ama. Politika, sunucu I D, destekçi. Onları ayarlarız arkadaşlar. Bunu şimdi buraya ayarladık mı? Ayarladık abicim. Zaten şimdi diyeceksiniz ki şimdi reis, şimdi biz bunları yaptık. Peki bu botu nasıl çalıştıracağız? Heh, en önemli nokta orası şimdi. Pardon. Şimdi giriyorum ben kendi dosya klasörüme, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, hemen açıyorum bir saniye. Hızlı bir şekilde, kusura bakmayın biraz sizi bekletiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bak şimdi ne? Bu botun klasörüne girdin mi? Şimdi C T R L Shift'e basıp sağ tık yapıyoruz. Yaptık mı? Yapıyoruz. Yaptık. Şu an ekrana ne gelecek? PowerShell penceresi. Açtık. Tamam. Şimdi düz, öncelikle ne Node.js'i kurmazsanız asla ne, e, Node'yi kuramazsınız. Node kodlarını. O yüzden bunu şimdi PowerShell'i açtık. PowerShell. Bu arada arkadaşlar bunu beğenirseniz ikinci bölümünü çekeceğim. Başka bir botlarla, başka bot altyapılarla. Ondan dolayı like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Ee, şimdi PowerShell'i kurduktan sonra nasıl diyeyim size? Power, şu an PowerShell biraz uz-, uzun süre açıyor. Benim bilgisayarım çok eski olduğu için kasarak açıyor bu arada. Çok kusura bakmayın. Çok özür dilerim bu arada. Buraya şimdi şeyin gelecek şimdi. Buraya N P M i bo-, N P M boşluk i boşluk discord nokta J S yazıyoruz. Yazdık mı? Yazdıktan sonra Node modellerini kuruyor. Node modellerini kurmaya başlıyor. Ondan sonra kurdu, kurulum bittikten sonra sizde şöyle, kusura bakmayın, Discord'dan etiket atıyorlar. Ee, dediğim gibi PowerShell kurduktan sonra buraya şu command'ın üstüne adı altına şey geliyor. Node modules. Ondan dolayı bir saniye arkadaşlar. Bir saniye hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz sizi bayağı beklettim. Ee, evet, heh, PowerShell ekranımız gelmiş. N P M i Discord, bir saniye, Discord nokta J S dedik mi? Dedik. Şimdi şuraya, şu köşeye şuradan bir yazı çıkacak. Bakın izleyin şimdi. Her yerden de etiketliyoruz arkadaş, bu ne ya? Dediğim gibi arkadaşlar, burada bunu yaptıktan sonra siz botunuz, botunuzun şey kurulmuş oluyor. Discord J S'i. Kurulduktan sonra devamı ikinci bölümünde bir çekelim. İkinci bölümde yapalım ikinci bölümü. İkinci bölümde devamını yap göstereceğim. Ee, nasıl başlatacağınızı, nasıl yap halledeceğinizi bak bak. Heh. Bu, bu oluyor. Bu fullendi mi alta böyle yazılar çıkacak. Şöyle şu tarafa doğru yazılar çıkacak. Şöyle böyle yabancı bir müzik yazılar. Çıktıktan sonra o yazılar tamamdır. Botunuz kurulmuş oluyor. Ondan dolayı ikinci bölüm için sizlerden tam tamına yirmi like istiyorum. yirmi like ya da on on beş like gelirse ikinci bölümün gelecek bu videonun. Yani bot bot öğreti öğrenim videoları gelecek. Ben de yeni yeni sizlerle birlikte öğreniyorum. Birlikte öğreneceğiz. Ondan dolayı like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da bir videodan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.